Bak iki oldu, şekeri dört liradan almaya çalışıyorsun. Vallahi şeker yirmi lira olur şeker.
Sen ne çok pahalıya satıyorsun be. Sen de çok pahalıya satıyorsun be.
Sen beni tahtaya mı yazdın lan?
Ayakta dolaşırsan tahtaya yazarım.
İşte şimdi beni laciverte boyadım oğlum.
Aa, kaç yardım edin.
Gel lan buraya, seninle daha işim bitmedi oğlum.
Kesin sesinizi! Neyse.
E yeter artık hocam. Koca sınıf maymun gibi oraya ama yine D S hedef oluyor.
En çok çarpı sende var ama.
Hocam bu gerizekalı kendi çarpılarını da bana kilitliyor. Herhalde bende olacak.
Sana dediğimi yap hemen.
Ya hocam sabah sabah müdür çekilmiyor ki ya. Of.
<laughs> Adalet yerini buldu.
Ekip listenin başına Ömer'i ekleyin.
Allah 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 Allah. He?
Götür götür götür.
Öğretmenim yardım edin.
Hocam müdür beyin selamı var, çok özlemiş sizi.
Neyse kapının diğer tarafına geçtin. Beş saniye geçmeden geri çıktın. Çocuk mu kandırıyorsun sen?
Hayır ne var bu Allah'ın kapısında? Habire gönderip duruyorlar. Fıttıracağım bir. Hocam ben de aşağı değilim, giren mi? Şaka. Allah Allah. Hoca sandalyeye yapışık değil miydi ya? Hey, müdürü kaçırmışlar. Olamaz. Eşek kadar adamı kaçırmışlar. Sevgili okulum. Bu notu okuduğunuz zaman ben çok uzaklarda olacağım. Bodrum'a bir hafta tatile gittim. Hepinizin haberi olsun diye not bıraktım. Hoşça kalın değerli okulum. Bu müdür hangi devirde kalmış aga? Kağıtla haberleşmek ne lan? Tatilde de güvercin yollar artık. Bir dakika. Eğer müdür yoksa... Koltuk benimdir. <laughs> Biliyordum ulan, biliyordum. Bir gün bu okulda ben de müdür olacaktım. Gelme.
Kolay.
Dersler, sınavlar, denemeler. E bir de
Ben sana gelme demedim mi lan eşek sıpası?
Hocam iki D sınıfının velileri geldi. Bugün toplantınız vardı ya.
Ha, tamam geliyorum. Kantinci, konferans salonuna bir çay gönder koçum. Hadi bakayım, hadi bekliyorum. Öncelikle selamun aleyküm. Ya iki haftadır aynı çayı demleyip demleyip duruyor. Vallahi en son bu kantincinin burnuna kesme şeker sokacağım ha. Şimdi kim kimin çocuğu söyleyin bir bakalım.
Efendim ben Ayşe Güngör'ün annesiyim. Durumu nedir acaba?
Abla sizin çocuk azıcık çakal. Geçen şeker alacaktı, vergisini ödememeye kalktı. Bir de robot gibi hiç hareket ettiğini görmedik daha. Hani eve ışınlanıyor mu, ne yapıyor bilmiyoruz.
Peki ne yapabiliriz hocam bu bizim çocuğa?
Bundan korkun ha. Her an karateye kalkacakmış gibi duruyor. Ben şimdi bir reçete yazıyorum. Bunu muhakkak uygulasın. Sabah ve akşam tok karnına bir sosyalleşsin şöyle. İki haftaya düzelir.
Hocam ben de Feriha'nın annesiyim. Bizim çocuğun durumu nedir?
Vallahi size dürüst olacağım hanımefendi. Sizin çocuk düz mal. Yani bunu artık böyle kabullenin. Hiç düzelme imkanı yok.
Aa, niyeymiş o ayol? Ne var benim çocuğumda?
İşte sorun orada hanımefendi. Ne var sizin çocukta? Geçen külahta dondurma almış, cebinden çay kaşığı çıkartıp yedi. Bu hangi psikopatlık bilemem yani.
Hocam ben de Ömer'in babasıyım. Bizimki biraz keratadır ama dersleri iyidir değil mi?
Usta sizin çocuk milleti dolandırıyor. Geçen ay D S denen birinden şeker almış, hala parasını ödememiş. Ayıp değil mi şimdi bu?
Vallahi bilmiyordum hocam. Kusura bakmayın. Ben o çocuğu bulayım, bizzat kendi ellerimle vereyim borcunu.
Yok yok, sen bana ver, ben ona veririm.
Ne kadar borcu var hocam?
Ya on lira mı ne borcu vardı? Ama ekonomiye göre hesaplasak bir iki yüz ateşleyin siz.
Tamam hocam, siz nasıl derseniz.
Eyvallah hocam. Ben kendisini iletirim, sıkıntı yok.
Hocam, ben de Murat'ın annesiyim.
Yeter be! Hepsi geri zekalı işte, ne uzatıyorsunuz? O diyor bunun anasıyım, bu gelmiş ben ebesiyim diyor. Çıkın lan dışarı.
Öf, bu hoca da kendini bir şey sanıyor ha.
Kendisi çok zeki sanki.
Biliyordum zaten, neyse.
Canım benim, sen odaya bir çay daha gönder, müdürün hesabına yaz. Hadi bekliyorum.
Ya bu D S nerede kaldı? Zil çalacak hala ortalıkta yok. Şimdi çocuklar, bu son sorumuz. Yapan benden yıldız kazanır.
Oley! otuz altıncı yıldızımı kazanabilirim.
Bir insanın beyni çıkartılırsa yaşayabilir mi?
Feriha'ya sorun hocam, o daha iyi bilir. <laughs>
D S, ne yapıyorsun sen? Müdür nerede?
Aradığınız müdür şu anda sanayide tavuklu pilav gömmekte. Lütfen adamı bir salın. Lan! Oğlum şu kapıyı çalarak girin artık ya. Vallahi paspasla tokatlayacağım en son birinize. Allah da move it, move it. I like to move it, move it. Allah da move it, move it.
Tam da ihtiyacımız varken neredesiniz Muhsin Bey?
I like to move it, move it. Okulda müdür olunca zil çalma hilesi nasıl yapılır? Aha vallahi çıktı.
Çocuklar, bu soruyu yapan olursa benden bir tane çikolata.
Allah! Çocuklar deprem olacak, koşun!
Ne bağırıyorsun D S?
Ayak parmağım gitti.
Hamdi koş, öğretmene tuvalet getir.
Bütün sınıflar ayağa kalktı. İtfaiye alarmı gibi ne ötüyorsun?
E ne yapayım hocam? Canım yandı diye göbek mi atsaydım? Şşt, lan! Bir sonraki dersi iptal ediyorum. Gidin otlanın eşek ağızlılar.
Ağlama kadar değil.
O zaman ne?
Peki bak sana ne göstereyim. İçeri koş içeri, bunu zor şartlar altında yiyeceksin. Aç.
Oha! O biraz kolay oldu. Gel bir de buradan al. Çek al.
Arkadaşlar sessiz sınav notlarınızı okuyorum. Mehmet elli dört. Uh be, geçtim dersi. Kadir elli iki. Hocam bir dakika, bir yanlışlık var. Ben daha yüksek bekliyordum. Ben kağıdımı kontrol etmek istiyorum. Ama fazla verdiysem geri alırım. Evet, Kim Sınıfta Kalmak İster'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Kim sınıfta kalmak ister? Hazır mısın Kadir? Şıklarımız geliyor. A. İtiraz et. B. Kaderine razı ol. C. Ağla, öğretmenine yalvar. D. Öğretmenine bağır, müdürün yanına git. Bunu tavsiye etmem. Ee, hocam bari bir yardımcı olsanız joker haklarını kullanabilirsin. Jokerlerim neler? Kankine sor joker hakkı. Kantine sor joker hakkı. Bence cevap kesinlikle tost. Bu ne alaka ya? Ve son olarak bugünlük dersimizin sonuna geldik. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Ne olduğunu anlamadım ki ben. Ee, tost. Arkadaşlar sessiz sınav notlarınızı okuyorum. Mehmet elli dört. Uh be, geçtim dersi. Kadir elli iki. Hocam bir dakika, bir yanlışlık var. Ben daha yüksek.
Murat, bu kadın kim?
Allah onun belasını versin. Bana bu kadın like at falan yapmış biliyor musun? Like at like at yukarı versin. Sağdan soldan
Murat, bu kadın kim? Ben daha bir şey söylemedim sana.
Allah beni öldürüyorlar.
Murat, bu biçimde kadın kim?
Allah belanı versin. Annem nasıl tanımazsın ya?
Anne mi?
Evet, bin dokuz yüz seksenler.
İyi de bu sarıldığı adam babam değil.
Zaten benim babam değil, sana söyleyeyim.
Murat, like attığın bu kadın kim?
Murat like attığım kadın kim? Bir güzel Zehra ablanı sor bana ya, ne olur? He? Orhan Pamuk'u tanısan ne olur?
Murat, bu kadın kim?
O adam kim?
Konuyu değiştirme, adamı nereden biliyor?
Ben de yani adamların fotoğraflarını bakıyorum. Kim tanıyor? Oyun
Murat, bu kadın kim?
Ay, robot değil, metresin.
Ne? Bu kadın kim?
Ya bu kadın da
Herif alevli mi yapmışsın?
Cehenneme aldım.
Arkadaşlar gördünüz mü? Yıldız gezmeye gidiyormuş. Biz niye gitmiyoruz? Bizim onlardan ne farkımız var? Zeka.
Aslında hayvanat bahçesine gidebiliriz.
Niye yuvanı mı özledin? Bence döner yemeye gidelim. Ben döner sevmiyorum.
Güzel, Karadeniz'e gidelim bence ya. Oranın yaylaları çok güzel. Yok ya, şimdi orası soğuktur. Buz gibidir. Üşürüz. E, sahile gidelim. Otururuz burada. Deniz manzarası filan. Yok, benim boyum kısa olduğu için içinde bir filan batar. Basketbol maçı izlemeye gidelim. Yok ya, kafamıza pota filan çarpar. Ya oğlum zaten her şey yok diyorsun ya. Bu gelmesin o zaman, biz gidelim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Yıldız gezmeye gidiyormuş. Biz niye gitmiyoruz? Bizim onlardan... Yeni Vaseline Glutathione Güneş Koruyucu. Glutathione, hyaluronik asit ve S P F elli.
Hey dur! Gerçek Aurora'yı bulmak için herkesi taramam gerekiyor.
Ne demek istiyorsun? Neden?
O dünyanın en iyi kızı. Onunla evlenmek istiyorum. Bu yüzden evlenme teklif edeceğim.
Benim, ben Aurora.
Hadi tarayalım ve öğrenelim. Çaylak kardeşim.
Selamünaleyküm abi. Şöyle vereceğim de afiyet olsun.
Eyvallah. Kardeşim bir saniye bakar mısın?
Abi.
Bu ne böyle İsrail malı ya?
Kola abi.
Kardeşim ben nota yazdım Coca-Cola istemiyorum diye İsrail malı.
Abi yanına bunu veriyorlar da hani ben bir şey yapmadım yani ben getirmedim, onlar verdiler.
Bir saniye bekler misin?
Bekleyeyim abi. Şey, şey, sanki ben koydum. Allah Allah.
Kardeşim bana bu saatten sonra böyle Türk malı getirme.
Abi ne yapıyorsun ya? Benim mi suçum? Benim kolayı patlattı. Kendi temizlesin ya, bana ne? Selamünaleyküm abi.
Aleyküm.
Şöyle vereceğim de afiyet olsun.
Eyvallah. Kardeşim bir saniye bakar mısın?
Abi.
Bu ne böyle İsrail malı ya?
Kola abi.
Kardeşim ben nota yazdım Coca-Cola istemiyorum diye İsrail malı.
Abi yanına bunu veriyorlar da hani ben bir şey yapmadım yani ben getirmedim, onlar verdiler.
Bir saniye bekler misin?
Bekleyeyim abi. Şey, şey, sanki ben koydum.
Öyle.
Allah Allah.
Yasak bilmiyor musun sen? Şimdi jandarma ekibini çağıracağım ve sana para cezası yazmak. İyi de ben burada balık tutmuyorum ki. Hadi lan oradan. Ne yapıyorsun peki elinde oltayla? Efendim bu benim evcil balığım ve balığımı besliyor. Çocuk mu kandırıyorsun lan sen? Efendim isterseniz size bunu kanıtlayabilirim. Nasıl kanıtlayacaksın?
Al şöyle al onları.
Bakın efendim bu evcil balığımın adı Rıfkı. Rıfkı.
Hiç birisini görmezden geldiniz mi? Uzun bir yolculuk için uçağa binmiştim. Çok yorgun ve uykusuzdum. Yanıma yirmili yaşlarda Can diye bir çocuk bindi ve daha ilk dakikadan konuşmaya başladı. Ben otistiyim dedi. Sonra bir şeyler anlatmaya başladı ve saatlerce susmak bilmedi. Onu anlamaya çalıştım ve kibar davrandım. Ama en sonunda uyumam lazım deyip kulaklığımı taktım. Neyse ki sonunda dört saat uyudum. Ama uyanınca yine bana bir şeyler anlatmaya başladı. Yine kibarca şu an dizi izlemek istiyorum, sonra konuşuruz dedim. Ama bunu beş kere falan söyledim. Hiç fayda etmedi. Biraz sinirlendim. Bak artık rahatsız oluyorum dedim. Ama o bir anda kendini suçlamaya başladı. Ben çok kötüyüm. Neden böyleyim? Tamam susuyorum diye dert yandı. Vicdanım sızladı ve yine de sorun yok. Sadece biraz yalnız kalmak istiyorum. Sonra konuşabiliriz dedim. Kulaklığımı taktım ama Can konuşmaya devam etti. En sonunda onu tamamen görmezden geldim. Sonra Can ayağa fırladı. Koridorda bağırmaya başladı. Neden kadınlar tüm erkeklerin kötü olduğunu düşünüyor? Ben iyi biriyim. Neden beni görmezden geliyorsun? Dedi. Sonra sinirle tuvalete gitti. Ben de hostesten yerimi değiştirmesini istedim ve beni uzak bir yere aldılar. Şimdi düşünüyorum da belki daha sabırlı olabilirdim ama gerçekten dayanamamıştım. Hiçbirisini görmezden geldiniz mi? Uzun bir yolculuk için uçağa binmiştim. Çok yorgun ve uykusuzdum. Yanıma yirmili yaşlarda Can diye bir çocuk bindi ve daha ilk dakikadan konuşmaya başladı. Ben otistiyim dedi. Sonra bir şeyler anlatmaya başladı.
Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar dede. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Erçen abi hayırlı bayramlar abi.
Hayırlı bayramlar.
Abi tanıdın mı beni?
Yok ben şey yapamadım, tam çıkaramadım ya. Oğlum şey işte dayının oğlu. Allah. Muhammed Mustafa sen misin lan?
He vallahi ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyi sağ ol, sen ne yaptın? Kedi mi yedin? Bu ne oğlum?
He abi büyüdük, ne yapalım?
Oğlum sadece kıl köklerin büyümüş. Bu nasıl bir değişmek lan?
<laughs> Askere gittim geldim abi.
Yazık, ne gördün de bu hale geldin. Neyse dede biz kaçalım. Oğlum oğlum baklava yiyeceğiz. Sen ay içiyiz abi. Sabahtan beri baklava yemekten babam kapıda baygın yatıyor şu anda, biz kalkalım. Evet tamam, selam söyle. Hadi sağ ol.
Erçen abi görüşelim abi.
Bugün doğum günüm ve sadece bir dileğim var. Twitter saatte YouTube'daki en büyük yemek kanalı olmak istiyorum. Ama yardımınıza ihtiyacım var. Bu videoyu izleyen herkes hemen şimdi abone ol butonuna tıklarsa bugün tarih yazacağız. yirmi beş milyondan fazlanız zaten abone oldu ve bu yolculuğa resmen katıldı. O yüzden videolarımdan biriyle gülmüş, bir şeyler öğrenmiş ya da herhangi bir mutluluk hissetmiş. En uygun nokta com'dan uçak bileti alanlar kazanıyor. Hemen uçak bileti.
Ne bak şimdi çıktı bu çok güzel bir oyun. Oğlum oğlum işte oynamak istiyorum, bir yerleri kıracaksın ya. Ya oynamak istiyorum, bana ne? İyi oyna. İnşallah alttaki Ayşe teyze bana kızmamışsın. Ayşe teyze kim? Ha senin haberin yok. Bizim alt komşu. Çocuklar böyle senin gibi yaramazlık yaptığı zaman kocaman iğne yapıyormuş onlara. Ben bir daha ne var ki sen? Bir çay daha alır mıydın Ayşe'ciğim? Vallahi bir çay daha alırım. Anne ben geldim okuldan. Kim? Ben Ayşe, alt komşunuzum oğlum, memnun oldum. Kız bu kocaman olmuş. Senin de iğnen kocamanmış. Doğru mu? Ne? Oğlum tövbesi. Ya odana geçsene sen. Ben kötü bir şey yapmadım. Bana iğne yapmayacak değil mi anne? Ne olur? Oğlum <clears throat> ne iğnesi be? Ben doktor değilim, bir şey değilim. Ama annem dedi ki sen yaramazlık yapan çocuklara iğne yapıyormuşsun. Kocaman iğnen varmış. Ya yok öyle bir şey. Annesini korkutmak için öyle söylemiş.
En büyük Minecraft setini aldık. Tam tamına on iki tane figür var arkadaşlar. İçinde iki tane nadir figür var. Bunlar ya elektrikli Creeper, ya Warden, ya Enderman ya da altın setli Steve. Bunu bu şekilde çıkartıyorum. Göreceğiniz üzere şöyle bir gaz figürümüz var. Bir adet gardiyan çıkarıyoruz. Evet, çıkar. Bir adet Aksolot figürümüz var. En sevdiğim. Evet, hadi hadi. Oğlum çık. Bir adet iskelet çıkıyor istemesem bile. O zaman ben de bir tane Alex gösteriyorum.